Şeftalili mango, üç su bardağı süt, üç yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı nişasta, bir su bardağı toz şeker, bir paket labne peyniri, bir paket krem şanti, bir yemek kaşığı tereyağı. Üzeri için iki adet şeftali, yarım çay bardağı toz şeker, taze nane. Şimdi hayatım buyur. Yazın ya hele havalar çok sıcak gitti. Gerçekten benim en sevdiğim şey zaten böyle tatlıyla çok arası olmayan biri olarak o şerbetli falan hiç aramam. Sütlü tatlı olsun bana. Geçen gün de size ünlü bir tarif yapmıştım. Magnolia tarifi. O da çok kolaydı. Seninki de ona benziyor sabah söylediğin gibi.
Ona benziyor ama evet ben ama işte şu magnolia var ya, magno magnolia, ben onu bir türlü beceremem, söyleyemem.
Hı.
Ben de bunu böyle kendim uydurdum. Tatları farklıdır. Bir de ben özellikle şeye çok dikkat ederim. E, kafelere giderim, değişik tatlara bakarım, onları tadarım ve gelirim dükkanda yapmaya çalışırım.
Hı. Tarifini almadan mı?
Tarifini almadan onun içinde ne var merak ederim böyle.
Hı. Hı.
Bir de şeker alabilir miyim ben?
Hemen. Kaç, ne kadar istiyorsun şeker?
Bir bardak toz şeker alayım. Bir su bardağı.
Oh, az da şekerli. Sen şimdi oraya üç buçuk bardak süt koydun. Ee, ne kadar? Üç kaşık.
üç kaşık un koydum. Bir kaşık nişasta koydum ama içine krem şanti koyacağız ya, labneyle çırpacağız ya.
Hı hı.
O onun e, dengeleyecek tadına.
Anladım. Sen şimdi böyle çalışan bir kadın olarak bayramlara şeyin nasıl oluyor yaklaşımın, hani çocuklarına vermek adına?
Evet.
Yaşatır mısın? Hakikaten evde böyle baklavan, böreğin.
Evet. Baklavamız, sarmamız, böreğimiz hep olur.
Hı hı.
Yani onlar zaten vazgeçilmezdir. Bir de şey olur, hani biz hep küçüğüzdür evde. Ben de eşim tarafından da küçüğüzdür.
Hı hı.
Genelde biz bunları yaparız. Hani biz bekleriz bize gelsin ama biz büyükleri alır götürürüz. Çünkü küçük olduğumuz için ailede.
Hı. Olsun. Yani sonuçta buna hala değer veriyor olman çok güzel.
Evet. Evet.
Tereyağı kapadıktan sonra mı koyacaksın?
Evet, tereyağı kapadıktan sonra koyacağım.
Tamam. Klasik muhallebileri hep sonradan konur.
Hı hı, evet. Evet.
Ben de hakikaten bayramları çok seven biri olarak az önce söylediğim gibi yemekler zaten yapılıyor ama bunun yanında da e, büyüklerimin ellerinden öpeceğim Naide Sultan'la. Bu evde ilk bayramım olacak bu arada. O da ayrı bir heyecan benim için.
Yeni
İnşallah gelenim gidenim de çok olur.
yeni evde yeni bayram, ne güzel.
Evet. Klasik muhallebi kıvamına gelene kadar bunu yapıyorsun.
Aynen. Evet.
Ben de şunları ayrı bir yerde çırpayım mı sana?
Çok iyi olur, evet.
Çiğdemciğim burada bir paket
Krem şanti var. Bir paket labne var.
bu labne.
Evet.
Labneyi pastalarda çok kullanıyorlar. Onu da üstüne koyuyorum.
Tabii mesela ben labneyi çırparım. Normalde mesela ufak da bir tüyo verelim mi hanımlara?
Tabii.
Labneyi ben çok güzel çırparım. Ee, onu çırptıktan sonra bir tane krem şanti içine atarım. Tekrar çırparım. Dolap, dolapta e, beklemiş olan bir bardak sütü içine koyarım.
Hı.
Onu da güzel çırptıktan sonra bir tane daha krem şanti ekliyorum ve e, bu yaptığımız cupcake'lerimiz var bizim mesela.
Hı hı.
Onların üstüne harika bir e, krema olur.
Hiç pişirmeye gerek yok. Misafirimiz geldiğinde anında kullanabilecekleri bir şey.
Hani labne peyniri de bir peynir olduğu için öyle bir zararı da yok. Çok da güzel bir tarif verdin. Hoşuma gitti. Şimdi bu olduktan sonra üstüne alıyorsun. Sonra çırpıyoruz mikserde.
Evet. Hı hı. Mikserde.
O biraz soğuması gerekiyor. Bu da burada hazır. Labne ve krem şanti. Gel onları arkaya alalım.
Alalım.
Biraz soğusun. Biz de o arada e, yapacağın kupların üstüne güzel şeftalili bir sos yapacaksın.
Evet.
Onu yapalım ama önce şuraları bir kaldıralım.
Tamam.
Ben seni yerim. Böyle tencere sevilir mi sevilir. Yeni bir tane tencere buldum. Çok da ucuza. Çok tatlı, bakar mısınız? Hemen onu şuraya koyuyorum.
Ben de şeftalileri getirdim bu arada.
Evet.
Sen bana şeftalileri keseceksin mi?
Yap bakalım. Sen onları kes, ben senin şeyini koyayım.
He, tereyağını.
E, tereyağını koyayım iyice soğumadan.
Tamam. elli gram kadar olacak. O da bir yemek kaşığı kadar olur.
Tamam. Böyle kaşıkla aldım. Mesela şu şu an yapacağın şeftaliye bayıldım. Hani böyle hakikaten canımı çektiren bir tarif oldu.
Zaten işte diyorum ya, ekşinin ve tatlının muhteşem uyumu.
Şu hareket klasiktir. Muhallebiye böyle bir tereyağı atarlar. Sanki labne peyniri vardı ya, yapmasak da olur gibi geldi bana.
Ama onun da bir tat, böyle dedim ya hani uyduruyorum, böyle bir değişik tat veriyor. O
Tatlım yağ koyunca güzel oluyor zaten yani de. Nereden kıssak kârdır ya.
he, spor yaparız olsun.
Evet. Tabii. <laughs> Katıyorum ben bunu buna.
Tamam.
Sen şeftalilerini al diz böyle. Ya da ikisini aynı anda yapmayayım. Sizin kafanız karışmasın Celal Bey, Harun Bey, Onur Bey. Bekliyorum. Fırın. Vay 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 vay. Ben seni nasıl yerim biliyor musun? Çok fena yerim hem de. Ya bakar mısınız şu kenarına şu pileleri yapmak, bunu böyle baklava kesmek ne kadar şey kattı ya Çiğdem. Çok güzel.
Çok güzel oldu. Zaten şu kat katlar da çıkıyor. Bu açma böreğin de güzelliği zaten bu oluyor.
Çok güzel. Vallahi. Onur kendini yakmazsan şuraya koyacağım. Dikkat et. Al bakalım. Bir kupa kaç tane? Dört tane, beş tane, ne kadar alırsa.
Dört tane, evet. Dört tane, beş tane ne kadar alırsa keyfimize göre koyuyoruz.
Evet. Bir dilim daha versen yeterli.
Yeter.
Şeker serpeceksin.
Evet, yarım çay bardağı kadar.
O da onun karamelize olmasını sağlayacak.
Hı hı.
Güzel bir sos sağlayacak.
Zaten çok öldürmeyeceğiz. Hemen e, alacağız.
Şöyle azıcık bir şeker üstlerine serpelim, değil mi?
Hı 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 hı.
Şimdi de kısık ateşi herhalde.
Hı hı, evet.
İki tane şeftali yeterli geldi.
Şimdi bunları karıştırıyorum ben. Onlar orada e, ateşin üstünde biraz erisinler.
Ben sana dökeyim hemen. Söyle bakalım eşinle nasıl tanıştın?
<laughs> Şimdi nasıl tanıştık? E, ben benim okuduğum lisede e, onun amcası oğlu işletiyordu. O da oraya askerden sonra gelmişti. Nasıl tanıştık dersen Nilüfer'in konseri vardı.
Vay, güzel.
Ben Nilüfer'in konserine bilet almıştım. Biletleri de abisi getirmişti. Ben de ondan iki tane bilet aldım. Hem ben gidecektim hem de abim gidecekti. İkimiz gidecektik.
Hı hı.
Sonra abim gelemedi. Ben de gittim biletleri geri vermeye. Dedim ki ben gelemiyorum konsere. Biletleri geri vereceğim dedi.
Bir arkadaş bulamadın mı kendine?
Bulamadım.
<gasps> Hmm, ya.
Annemler izin vermiyor çünkü.
<laughs>
Neyse saat on birde gece. Ondan sonra neyse e, o da dedi ki hiç üzülmeyin dedi. Ben dedi sizinle beraber gelirim.
Yok artık.
Vallahi.
Çok hızlı.
<laughs> Ben de dedim ki aa dedim olur mu öyle şey dedim.
<laughs> Çok hızlı bir giriş olmuş. Daha önce görmüş mü seni sen?
Bizim kantinde geldi, okulun kantininde amcasının yanına, hani bir on gündür kantinde yani görüyorum onu ben.
Ha, on gündür markajını almış senin.
He. Büyük ihtimalle öyle olmuş. Ondan sonra ay bir de o kadar komik ki kan, beni görmeye kantine annesini babasını okula gönderdi.
Üzülmeyin gelirim. Güzel.
Böyle bir şey var mı?
Konserden önce mi sonra mı?
Sonra
Ha, konserde de bir baktı hal ve hareketlerine.
sonra biz konsere
Topluluk önünde ne yapıyor? Celal mesela niye gülüyorsun şu an? Böyle bir hoşuna giderek dinliyor bak, çok hoşuma gidiyor. Böyle yaşıyor, anı yaşıyor Celal'ciğim şu anda. <laughs>
biz meğersem çok yakın oturuyormuşuz onunla. İki sokak falan arkada oturuyormuş.
Hı hı.
Sonra konsere gittik. Konserden sonra da
Sen de heyecanlandın mı konsere onunla gitmekten, konser boyunca? He? Bize aşk başladı mı?
başladı galiba.
Ay ne güzel olmuş. Şimdi sen bunu çırpacağım dedin ama çok güzel gözüküyor şu anda.
Bu evet çok, çok güzel oturdu.
Çırpmaya gerek kalmadı.
Gerek kalmadı.
Evet.
Biz sohbete dalınca bayağı ben onu bir hırsla çırptım yani.
Aynen öyle.
Şeftalilerimiz de oldu.
Şeftalilerini ayrı bir kaba alalım, bir an önce soğusun mu? İster misin öyle bir şey?
Yo, üstüne koyalım.
Sıcak sıcak olur mu?
Zaten dolapta donduracağız ya.
Tamam.
İstersen.
Kupları önce alıyoruz herhalde.
Evet.
Alta mı koyuyorsun?
Hayır hayır üstüne koyacağım.
Hı.
Önce bunları bunun içine dizeceğim.
O zaman kepçe mi vereyim?
Dökeceğim. Bardağa dökeceğim.
Ne vereyim sana? Kepçe mi?
Olur.
Şöyle bir güzel kurdeleler getirmiş.
Bir de ben hani şey yapıyorum. Hani e, neyi seviyorsam, neyi yemeyi seviyorsam onu yapıyorum.
Şuna şeftalisini de koysana.
Tamam.
Tamam, burada koy. Gel burada koy.
Ay şöyle bir acıktığınızda, şöyle bir yaramazlık istediğinizde ne kadar çekici gözüktü.
Çok çok güzeldir bunun tadı.
Seni yerim.
Ve sütlü olduğu için hafiftir yani.
Çok güzel oldu. Ben de sana şuraya ortam, ambiyans yaratayım. Sen onları süslerken. Şimdi siz küçücük nasıl yapılıyormuş videosunu izleyin. Biz de mutfağı toplayalım. Son ikramla karşınızda olacağız.